Neyse gelelim Kızılcık Şerbeti serisinin özetine. Jamal'in Kivicim'e olan takıntısı artmıştır. Hatta telefonuna takip uygulaması bile yükler ama Kivicim'in bundan haberi yoktur. Vay, eğer öğrenirse tepkisi ne olur bilemiyorum. Korgam hala aileyi yok etme planları yapıyor Jamal, çalıştığı muhabire Kivijalim aleyhinde haber yayınlamasını söyler, Giran'ın babası ölür ama her zaman olduğu gibi oğluna miras bırakmaz. Firaz, Norsama'yı sevmediğimi söylüyor ama Korgam, her şeyin bir bedeli olduğunu, dolayısıyla Firaz'ın onunla işbirliği yapması gerektiğini söyleyerek onu zorluyor. Pamuk ve Abdullah boşanmama kararı aldı. Bu kararı çocuklara anlattıklarında hepsi şok oldu. Omar ve Canso, akşam yemeği için bir restorana giderler. Canso sürekli bir planla Omar'a yaklaşıyor. Sanırım Ömer'in hayatının ilerleyen dönemlerinde Canso'nun kendisini aldattığını anlayacak ve Fatih'le kavga edecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı, sonraki videolardan haberdar olmak için bizi takip etmeyi unutmayın.